Bir gün önce Kahramanmaraş'tan gelen bu görüntü izleyen herkese büyük bir ders vermiş, insanlık ölmedi dedirtmişti. Kadın sürücü Aslıhan Kırmacı'ydı. Büyükşehir Belediyesi'nde şehir planlamacısı olarak görev yapan Kırmacı o saatlerde öğle arasındaydı. İşe döndüğü sırada kırmızı ışığa yakalandı. Her şey o anda başladı. Aslında öncesi de vardı.
Orada yani sadece sanki böyle refüjde duran bir amcayı almışım da karşıya geçirmişim gibi olmuş ama aslında bu işin öncesi var. Şöyle ki amca ben yani o refüjden önceki yerde karşıdan karşıya geçmeye çalışıyordu ve hiç kimse yardım etmiyordu. Bir yaya istemeden çarptı ona, böyle yoğun bir şekilde geçiyorlardı karşıya zaten. Elindeki poşeti düşürdü, onları toplamaya çalıştı. Bir tarafta elinde bastonu var, ayağında bir problem var. Belli ki işte aksak bir şekilde yürüyor ve yaşı bayağı büyük.
Kırmacı gördükleri karşısında daha fazla dayanamamış ve yardıma koşmuştu.
Haydi dedim, bismillah Aslı <laughs> geçirsen. El freni çektim, dörtleri açtım. Tamam, evet tehlikeli bir şey yapmış olabilirim ama ya bilmiyorum, biraz da insan tarafından bakmak gerekiyor. O an öyle içimden öyle davranmak geldi ve öyle yaptım.
O tüm bunları yaparken Mobese tarafından kaydedildiğinin farkında değildi.
Şu anda bu konunun böyle bu kadar ilerlemiş olmasına gerçekten çok şaşırıyorum. Yani çünkü bu gerçekten çok normal bir hareket.
O sırada trafiği tıkadığını bile düşünmüştü genç kadın. Diğer sürücülerden ilginç tepkiler geldi.
Belki bazıları ters tepki verecek, işte trafiği alt üst ettim ya da işte arkamda sonuçta işte belki fark etmedikleri için kornaya bastılar. Ama görenler yani bana sadece şöyle yapmaları bile yeterliydi. Yani o şoför koltuklarında böyle birkaç aracı öyle gördüm.
Yaşlı adam biraz da harçlık istemişti o sıra. Fakat kırmacının üzerinde para yoktu. Aracına koştu.
Aldım geçirdim karşıya ve bana sadece şunu sordu. Kızım bozuk param var mı dedi. Yani elim cebime attım. Yoktu o anda cebimde. Çantam arabada çünkü. Arabaya hemen tekrar aniden geri döndüm. Döndüğümde de yanında bir arkadaşım oturuyordu. Ona da rica ettim. O çıkardı verdi ve sonra zaten bize de kırmızı yeşil yandı ve geçtik, daireye gittik.
Yaşananları eşine bile anlatmayan kırmacı şaşkındı. Aynı zamanda da üzgündü. Çünkü yaptığı şey ona göre çok sıradandı. Her zaman olması gerekendi.
Şu an ben yani gerçekten bu derece gelmiş olması biraz üzücü tabii ki. Çok normal bir olayın sanki çok böyle mühim bir vatanı kurtarmışım gibi gösterilmiş olması evet biraz üzücü.
Onun için yaşlı adamın duası yeterliydi. Daha fazlasını beklemiyordu ama tüm Türkiye'nin onu izleyebileceğini nereden bilebilirdi?
Ya çok duygulandım aslında. Hani bu işin bu kadar şeye gelmesi, bana işte takdirlerini sunmaları, hiç tanımadığım insanların Türkiye'den ne bileyim çok apayrı yerlerden gelmesi. Ya ben sadece amcanın koluna girdim. Gel amca dedim. Sağ ol kızım, Allah razı olsun dedi. O bana yeterliydi aslında.
Sefa Kırmacı ise eşiyle gurur duyuyordu. Çünkü bu davranışıyla iyi bir örnekti.
Bizim için gayet normal bir davranıştı ama eşim de bahsetti. Yani buralara kadar geldi. Ne mutlu eşime.
Yani gurur duyduk. Keşke herkes bu şekilde davranabilse.